Arda bu değil ki 10 maçta bir ögeye dokunup onu toplama listesinde tutan bir takım arkadaşı için işaretle. O nedir?
Onu ben de bilmiyorum.
Bilsen mi o görevi?
Bende yapılıyor ama nasıl yapılıyor bilmiyorum.
He ya bende de iki olmuş mu? Bir şey daha
Önce yerdeki ögeyi sen arkadaşı onu alıyor. Galiba öyle olur.
Gel ha.
Dürbün var mı dürbün?
Yerini ver. Yok bende olmadı. Hacı abi valla dürbün bende de yok ya.
I got supplies.
Menüde olabilir.
4 numara ayıpla insan bir der. Botta bir takım arkadaşıma sağlayayım, RP görevi yapayım. 4 numaranın da çantası yok abi.
This point.
Dur kanka gel.
Gel bot var gel. Bende sapırtı yok.
Dur geleyim Arda. Eyvallah 4 numara. Kral kral. Burada geliyor.
Ha biri Suri. Abi birisi vurmaya çalıştı.
Ya Arda bırak bu arada sen de bizi istemiyorsun.
Allah'ıma kitabıma birisi vurmaya çalıştı. Yemin ediyorum size bak.
Sen bir şey olmaz.
Ha bu tepede adam var.
Watch out. Watch out.
Var diyorum burada burada. Çabuk al. Su açıyor. Koru beni, koru beni, geri gel. Ha, tamam.
Ne burada kardeşi var ha. Ya abi sen Arda'yı tut ben ulaşımı bitireyim.
Dur dur dur.
Awesome.
Kızmış la.
Bitirdi.
Bize dürbün getirmiş. Sağ olsun.
Bu ne pislik bir şey la.
Bizim burada adam var.
Havada uçuyor vuramadım.
Adam var.
Geldim. Ben hazır abi bunu.
Bak karşıda karşı.
Eyvallah abi çok. 15 oldu. Kütleler tamamlarım. La akıbeti kaldırmışlar la. Ben geçen sezon arkadaşım gene gireyim de kaç gün önce ya.
Nasıl kaldırmışlar lan? Daha geçen gün girdim.
Daha geçen gün daha güncelleme geldi ya. 3 gün önce güncelleme geldi.
Kaç?
Geldiler.
Oo sağlam ha bunlar.
Biz de sağlamak.
Ama bunu
Köşedeler.
ben sağ alttan, sol alttan oynuyorum abi.
Bomba attım oraya.
Abi gerizekalı. Abi son anda yetişeceğiz yoksa bunları öyle bir yandan vuracak ki.
Abi biz bu oyunu 5 yıldır oynuyoruz.
Sabah dükkan diye kıyafet veriyor beleş.
5 yıl.
Bu mantığı çok iyi. Da güzel çalyan değil mi?
Müslüm bayıysan bari baygını ben bitirim, bende de sayılsın. Bitirme.
Oo, bizim adama çatışma var.
Sen bitirme benden
AK ile
Gidiyorum abi.
Arabayla hemen gitmemiz lazım.
Kardeşim güçleniyor, küfür etmiş kaldı.
boş ver.
<laughs>
Görürsen 4 numarayı nasıl çektim.
Öyle. Adam çatışıyor abi sen de çek. Adamlar hep kaskıyla.
Sol iki tane la.
Awesome.
Tamam aga, elim çarpmasa yanlışlıkla vurmasam söz kalıyor. Arabaya bindi kaçıyor adam.
Son anda vurdum.
Lan mıdır yanımda lan.
Watch out.
Arda. La yanımdaymış la.
Bir dakika dur. 4 numara gel.
Lan kaç tane SKS yedi?
Please recall me.
Arda bana kaldırın Arda. Arda çabuk Fatih abi.
Tam yerdeyim ben. Tam yerdeyim.
Please recall me.
Tamam dur.
Ama şerefsiz üstümdeymiş ya. Tüm malzemeler de gitti.
Evde adam var.
Abi hemen kaldırın. 4 numara sen. 4 numara kaldır bak, vakit kaybetme. Sen kaldır, Fatih abi halleder. Alan geldi mi kapanacak çabuk.
I'm recalling a teammate.
Adam.
Thanks.
Burada hemen onların çatılarına inerdi. Benle beraber iş bak.
Tamam.
Ya yapma 4 numara. Eve gir, evdekiler oyna.
Please recall me.
Tamam.
Sana işe nasıl kaçayım?
Beni çağırsana. 2 numara beni çağır, beni çağır. Hızlı çağırman lazım.
Bittim.
La adam geldi. Diğerleri geldi.
Hayır, olmadı.
Bekle bekle bekle.
Helal size.
Geri zekalılar.
Gelin, alana gelin.
La Arda loot'u bırak gitme gelme.
Tüm hakem öldü.
Vallahi orayı çok iyi temizledik.
Kaç oldu ya?
Kanka 4 numara sesini kıssana, çok ses geliyor yanında.
Önümde, önümde Müslüm. Müslüm önümde Müslüm.
Geldim.
Ateş et buraya.
Fatih abi.
Müslüm ateş et buraya. Aferin.
Hala.
Aferin.